Günaydınlar, günaydınlar. Çok özlemiştiniz şu nevresim takımını. Travmasını tetikleyebilir. İstanbul'a geleli iki gün oldu. Ya bugün Perşembe, ben Salı sabahı geldim. Eylül de uyuyor üstümde. Eylül artık uyan. Kızlarla bugün alışverişe gideceğiz. Akşam lansmana gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Kahvaltıya getirdim. Ne düşünüyorsun Müge abla eşliğinde?
Mumlarımız. Müge Anlı izleyeceğiz birazdan.
Kakül kesmek istiyorum. Bugün mü yapsam? Ama bugün lansman öncesi yapamam.
Hadi. Ha, doğru ya.
<laughs> Çok riskli. Herkes Semih kocam diye dolaşıyor. Adam bana şarkı yazmış, şarkı. Bana yazmış ya. Siz kimsiniz? İsmim iki kez geçirmiş isminde.
Yana yana.
Semicek yakışıklı değil mi? Bence bir çekiciliği var.
Yani baktırıyor adam kendini.
Karizmatik bence.
Aynen.
Karizma.
Hayır, yakın arkadaşımsın diye sana yazmış. Seviyor bana öyle küçük jestler yapmayı. Kocam.
Tamam, senin olsun.
Tamam, hadi senin olsun.
Kocansa, kocam bana şarkı yazıyorsa ben ne yapayım?
Of ya, bugün hiç makyaj yapasım yok.
Aa evet, senin kocan olsun. Ay, benim kocam değil o.
Ederim.
Beni neden götürmüyorsunuz?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sen gelmek istemedin.
Sen dedin ki gelme.
Yalan söylüyor.
Arkadaşlar Yana bana dedi ki köşeye çekti bak dedi, sana soracaklar A V M'ye gidelim mi? Sen yok diyeceksin, gelmeyeceksin dedi dedi.
Elimi yıkayabilir miyim?
Yalan söylüyor.
Yanımızda hasta birini götürmek istemedik.
Şey, psiko...
<laughs> Hani
Şey diyeceğim. Geçen seneki videoda da Eylül yerde oturup konuşuyordu. Burada da böyle.
değişen hiçbir şey yok.
Watsons'a gideceğiz arkadaşlar. yetmiş beş lira yok neydi? Tek fiyat günüymüş herhalde. yetmiş beş liraya bana kosmetin şeyini alacağız değil mi?
Alacağız.
Tamam. Şekerim nerede? Şeker. Şekerim yok mu?
Bayramda.
Şeker vermiyormuş, alma.
İyice unutursun. Evet, ben dedim ben söyleyeyim yani böyle yalan olmaz arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, olmadı.
Kahveye seksen lira vermektense.
Evet, kahve seksen liraya vermek yerine otuz liraya içelim dedik ama içemiyoruz şu an. Olmuyor. Çalışıyor galiba. Evet çalıştı, başardık.
Hiç mi kek yok?
Var ama yok. <laughs> Çok tatlısınız. Hemen bir değerlendirme yapıyoruz.
Evet.
Öncelikle Watsons bizi üzdü. Bir şey alamadık. Devamında Nurten uzun alamayıp. <laughs>
<laughs> Nasıl tüm kredi kartı limitini dolduruyorum, oynat bakalım.
Annem baban izlerse belki diye şey. Hiç harcamadım Nurten, hiç. Yüz yıkama jeli diye ağladım. Yüz yıkama jelim yok. Ama pastamız var. Pastam.
Moriderm güzeldi aslında. Gratis'ten onu alabilirdim.
Ya ben kosmetik kullandım daha önce. Stok yapacaktım, yapamadım.
Ha, anladım.
Ben de başka zaman normalini alırım. Dedim sizinle paramız belki bir gün yeter. <laughs> Tabii tabii. Başarabilirsin Nurten.
Ben almadım. Terlik alacağım. Abla ben de alacağım da. Nerede baktın abla? Değil mi? Yok ya, biz de gelemedik.
Ben aldım, üç senedir giyiyorum, çok iyi çıktı. Bir iki daha giydim de ayağımı çözdüm.
Burada çok şey kaçırdım. Anksiyete bizden korksun. Ya video çekeceğim, çıkmıyorlar ya. Esra bak.
Pardon.
Çok konuşursa bunları sana çözdürürüm.
Boşayacak beni biraz.
<laughs> Esra. Esra bunu çözmemek için kaçtı ama bu ne? Hemen anlatıyorum. Neredeyse hepimizin sınav senesinde kullandığı Kunduz şimdi full adında bir paket çıkarmış ve adı gibi gerçekten içeriği de full. Hemen içeriğini sayıyorum. Kunduz'un her zamanki özelliklerinden bir tanesi yedi yirmi dört soru çözüm, eğitmenlerle birebir takip görüşmesi, psikolog ya da uzman öğrencilerle birebir takip, Y K S ve L G S için canlı grup dersleri, Türkiye geneli onlarca deneme sınavı ve binlerce konu anlatım videosu ve çözümlü sorular. Paket içeriğindeki canlı grup dersleri ya da konu anlatım videolarıyla sene içerisinde tüm konularınızı bitirebilirsiniz. Canlı grup derslerinde Ö S Y M ve M B odaklı konu anlatımlarından sonra sık sorulan sorular ve zorlayıcı sorular konseptleriyle hiçbir soruyu kaçırmayacaksınız. Üstelik eğitmenlere canlı bir şekilde sorularınızı sorabileceksiniz. Sınav senesi içerisinde birçok kaygımız oluyor ve uzman psikologlarla birebir görüşmeler esnasında bunların üzerinde durabilir, bu sorunları birlikte çözebilirsiniz. Bu konuda bilgili bir insanın sizin yanınızda olması içinizi rahatlatacaktır. Ve son olarak paketin sadece sanal ortamda değil, şöyle bir kutuyla da gelmesi bence büyük bir artı. İyi, hoş, güzel Yana ama bize bir indirim kodun yok mu derseniz tabii ki de var. Şurada gördüğünüz YANAFULL koduyla indirimli bir şekilde pakete ulaşabilirsiniz. Üstelik bu kodu sadece bu pakette değil, dönemlik bütün paketlerde kullanabiliyorsunuz. Daha detaylı bilgi için aşağıya bıraktığım linkten bakabilirsiniz. Biz de o zaman yavaştan hazırlanmaya başlayalım.
Arkadaşlar.
Makyajımı seslendir. Eylül, çok iyi yapıyorsun bu işi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, lansman için şey makyaj yapıyoruz. Önce bir tane fondötenimizi sürüyoruz. Benim her kelimem para da susuyorum burada. Hadi yeni bir şeye geç de konuşayım.
Anlat bugün ne yaptın?
Bak pembe pijamam var arkadaşlar. Ben çıkacak mıyım videomda?
Çık.
Ünlüyüm mü?
Evet, ünlüsün.
Arkadaşlar, aa ben... Evet arkadaşlar, şimdi birazcık da rujumdan sürdüm. Bu kadar da. Zaten çok güzel bir kız.
Seslendirmenin de hazırlanacak. Ben ne yapacağım?
Ben... Of, aramayın beni, işim var benim bugün.
Evet ya, konuşmak istiyorum ama konuşamıyorum. Çok gerginim. Yetişmem lazım. Çok sürdüm, çok sürdüm ha. Ojelerime bakın, çok kötü. Çok kötü. <laughs> Aşırı kötü.
Şey var ya TikTok'ta.
Ne?
Zor şunu bunu bulma oyunu.
Ne bu? <laughs> Eylül'ü bulun.
Hadi ben bunu.
Dora'da var ya böyle ekranda gözüküyor kocaman soruyor. Aa acaba Eylül nerede?
Evet, saçlarımı da göstereceğim. Bakın Yana Akyol boyamıştı. Simsiyah bir gecede aydan bile beyaz. Gördüğümde dedim lütfen bu kız biraz.
Aa ben ilk önce şarkıyı anlamadım biliyor musun?
Of, el alemin gözünden seni sakınmaktan yoruldum.
El alemin gözünden sakınmaktan yoruldum. Madem seni çok istiyorlardı, öylece ortaya koymasalardı.
Ay çok güzelsin. Şapşal. Şapşal. Arkadaşlar Apple lansmanına yapıp gideceğim. Hazırlanıyorum. Ben Yana Akyol arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Apple lansmanına hazırlanacağız. Şöyle ki e, makyajımı yapmışım yanlışlıkla. E, Şimdi kombinimi yapıp geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar hazırlanıyoruz. Of Eylül, çekilir misin şuradan? Vlog çekmeye çalışıyorum. E, Kombinim yeni yaptım. Böyle böyle. Bu şekilde e, iPhone lansmanına gideceğim. Ah, fotoğraf da çekiliyor bunda. Hmm.
Korkunç bir elektrikler gitti tamam mı? Böyle ses çıkıyor. Korku filmi sahnesi gibi korkuyorum. En azından ojelerim gözüküyor. Önemli bir detay tamam mı? Boşuna sürmemişim. Gözüm gözükmüyor, ojem gözüküyor. Gün açarken çekmeyi unuttum. Çözüz bu durumu. Umarım telif yemem. Bir dakika. Güzel çıkıyorum tamam.
Nasıl sevmedi?
Ben sandviçimi yemeden çekseydim keşke.
Duyardık herhalde, değil mi? Bence de ya, aynen. Burada olsa biz sesini duyardık şu an onun kesin. Allah teşekkür ediyorum.
Kombini gösterebileceğim ayna yok. Zeynep. Sesim kısılmış. O kadar sesli ki sesim kısıldı. Sesime baksana.
Ciddi olamazsın. Bağırmaktan işte birbirimize.
Kendimi duyamıyorum ki etkinlikte. Hani Zeynep'e bir şey diyorum. Sonra üç kez daha tekrar etmek zorunda kalıyorum çünkü duymuyor. Ay sesim gidiyor. <laughs> Zeynep'in yorumlarını yazabilir mi? YouTube'a devam etsin. Sesi duyuyorsunuz değil mi?
Gerçekten.
Ay.
Ben vlog çekmeyi özledim ama asla parlıyor.
Ben kaçıyorum.
Asla kendi kanalıma çekmiyorum. O yüzden.
Baksana. Fakirpo buldum.
Ne buldun?
Fakirpo.
Güzel duruyor.
Güzel yani ürün şey değil hani sağlıksız bir durumda değil ama şey değil. Kullanışlı değil. Benim ağzıma kamerayı sok.
Hiçbir şey yapamadım. <laughs> Çok yorgunum. Hem lansman çok yordu, hem pazarda çok fazla adım attım. Ve ikisinin toplamı zaten kaç bin adım? Bir otuz beş bin adım vardır. Ayaklarımı hissetmedim. Şimdi YetGen'in derslerini izliyorum yani. Yarın ve cumartesi. Yarın cumartesi zaten. Yarın ve pazar günü YetGen'in eğitimleri var. Ona katılacağım. Ona katılmadan videoları bitirmeye çalışıyorum. Ödevim var. Acaba yetişir mi hiç bilmiyorum. Umarım yetiştirebilirim. Öyle ufak bir durum güncellemesi yapayım dedim.
Doğru mu? Doğru. Ama ben şimdi Beyza'nın notunu
Bunu elli liraya aldık. Defilemiz burada devam ediyor.
Kazak güzel.
Evet arkadaşlar.
Kumaşına bakacağım.
Ben bunu gömleğin üstüne giyerim dedim. Evet, bu da bu da kırk lira.
Bu arada bence gayet çok güzel. Bu iyi bak. En iyi alabileceğin en iyi şey.
Bu iki yüz lira. kırk liraya aldım. Bu da böyle.
Bu bedava gibi bir şey bu arada.
Bunu da kırka aldık. Bunun kemeri yok sadece.
Bundan sonra her hafta yana pazarda.
Yok.
Ha bir de tabak aldım. Üç tabak aldım. Onu da
Bir de şunları aldım. İkisini otuz liraya aldık. Defilemiz bu kadardı. Yas mı tutuyoruz? Neyse. Bakın masamı topladım. Şu ağlama odası yazan masa benim. Yetken bitti. Ben şimdi dışarı çıkacağım sonunda. Yetken sabah onda başladı. Akşam beş buçukta bitti. Artık kafam patlayacak hani çünkü Excel haftası. Pek sevmem. Formül kafamda tutamam. B on iki eksikliğim var. B on ikimi içmeyi unuttum. Kamerada girmişsin. beş otuz üç biz spora gitmeye karar verdik arkadaşlar. Bugün hayatımızın yok neydi? Yeni hayatımızın ilk günüymüş. Ayın biri de. Nereden durduruyorduk? Bitti. Biz yarım saat yürüdük. Ve bizlik bu kadar. Şey haftaya görüşmek üzere spor salonunda, yeter bence.
Sanal dolar veriliyor. Sanal dolarları maksimize eden bir problem çözülüyor.
Evet arkadaşlar. Tipi çok kötü.
Dolarlar faydayı. Dolayısıyla öğrenci mutsuzluğunu en aza e,
Sürecek dudaklarımda yıllarca düşmeyecek. Sen kalbimin mehtabısın.
Kameralara oynama. Video çekiyorum Nurten.
Video muydu ya? Söyleseydin iki saat aynı pozu verdim.
Evet, kalkül kesiyoruz. Aha, çok kork çok korkuyorum. Bayağıdır da kalkül kullanmadık ki ya.
Elimi yıkayabilecek miyim?
Hı?
Elimi yıkayabilecek miyim?
Yıkayabilirsin ama saçım var. Arkadaşlar bugün aa, kahkül kesiyoruz, kahkül.
Kötü bir fikir mi gerçekten?
Hayır, güzel olur.
Ben düzelteceğim.
Videona dahil oluyorum.
Ne olacak kız?
Yana seni çok seviyorum. Duydun mu?
Yok, hayır.
Duymuşsun işte.
Hayır, duymadım.
Ufak bir not bıraktım.
Ya, oğlum kör oldum ya.